Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni muhteşem bir videonu, muhteşem bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun, karizmatik oyuncumuzun yeni görüntülerinden, yeni paylaşımlarından hazırladığım özel ve özenli videoları, muhteşem kareleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerden, en özel karelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni muhteşem görüntülerle, muhteşem karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.